Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Suudi Arabistan'da Mısırlı mevkidaşı Semih Şükrü ile telefonda görüştü. İkili, İsrail'in saldırganlığına karşı atılacak adımları ele aldı. Dışişleri Bakanı, Riyad'da Ürdünlü mevkidaşıyla da görüştü. Çavuşoğlu, konuya ilişkin Fas Dışişleri Bakanı Nasser Borita, İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif, Cezayir Dışişleri Bakanı Sabri Bukadum, Pakistan Dışişleri Bakanı Şah Mahmud Kureyşi ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Yusuf El-Useymin, Filistin Dışişleri Bakanı Riyad El-Maliki, Tunus Dışişleri Bakanı Osman El-Cerendi ile de telefonda görüşmüştü. Çavuşoğlu dün, ikili ilişkileri ele almak, başta Mescid-i Aksa'daki saldırılar ve Filistin halkına yönelik zulüm ile bölgeyi ilgilendiren önemli konuları görüşmek üzere Suudi Arabistan'a gitmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da, Filistin Devlet Başkanı Abbas, Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniye, Ürdün Kralı ikinci. Abdullah ve Kuveyt Emiri Şeyh Nevvaf El Ahmed El Cabir Sabah ile de telefon görüşmesi gerçekleştirmişti. Erdoğan bugün de Malezya Kralı Sultan Abdullah Şah ve Katar Emiri Al Sani ile telefonda, İsrail'in Mescid-i Aksa'ya ve Filistinlilere yönelik saldırılarını ele aldı. Arap Birliği Genel Sekreteri Ahmet Ebu Gayt, İsrail'in Gazze'ye düzenlediği hava saldırılarına tepki gösterdi. Gayt, yirmi dört kişinin hayatını kaybettiği saldırıları kınayarak, sorumsuzluk olarak nitelendirdi. Kudüs'te yaşanan tehlikeli olayların sorumlusunun İsrail olduğunu belirten Gayt, uluslararası topluluklara şiddeti durdurma çağrısında bulundu. Birleşmiş Milletler, işgal altındaki topraklarda İsrail şiddetinin artmasından derin endişe duyduğunu açıkladı. Bir Avrupa Birliği yetkilisi ise, Şeyh Cerrah'ta insanların evlerinden edilmesinin uluslararası hukuka aykırı olduğunu söyledi. İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab da sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada, Birleşik Krallık, Kudüs'e ve İsrail içindeki yerlere roket atılmasını kınıyor. Kudüs ve Gazze'de devam eden şiddet sona ermelidir. Tüm tarafların gerilimi düşürmesine ve sivil nüfusun hedef alınmasına son verilmesine ihtiyacımız var, ifadelerini kullandı. Günlerdir Şeyh Cerrah'ta Filistinlilerin evlerine hukuksuz şekilde el koyan ve gerginliğini tırmandıran İsrail yönetimi, geçtiğimiz günlerde Mescid-i Aksa'ya saldırmıştı. İsrail polisi, Aksa'da iftar eden ve ibadet yapan Müslümanları hedef almış, göz yaşartıcı gaz ve plastik mermi kullanmıştı. Filistinliler ise Harem-i Şerif'ten ayrılmayarak nöbet tutmaya başlamıştı. İsrail polisi ise ertesi sabah, işgal altındaki Mescid-i Aksa'da baskınları önlemek için nöbet tutan Filistinlilere müdahale etmişti. Bu müdahale sonrası yüzlerce Müslüman yaralanmıştı. Aynı günün akşamında ise Gazze'ye İsrail jetleri tarafından hava saldırısı düzenlendi. Saldırıda yirmi dört sivil ölürken yüzden fazla insan yaralandı.
Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.